Hani bunu söyledik, yarın şu oldu falan öyle bir şey yaşamayız, yaşatmayız da. Yaşatmadık bugüne kadar. Ne demişsek odur yani. Arkamızdan laf bugüne kadar söyletmedik Allah'a şükür. İnşallah bundan sonra da söyletmeyeceğiz Allah nasip ederse. Biraz siyasete giriş sebebimiz de inanın halka hizmet ve duadır. Bunun başka bir şeysi yoktur. Makam bizi, benim makamım hepsinden şey makamlar yani. Kötü makam değil benim makamım. Arkadaşların teveccühüyle siyasete girdik. Şimdi geldik, sizlerden destek istiyoruz. En büyük hayalim şu Araklı Karadere yolunu bitirmek. Büyük bir bolluk bereket bize sağlayacak olduğuna inandım. Araklı Bayburt Karadere yolunu bitirmek. Şimdi bize diyorlar ki ya 20 senede söylediler falan filan. Ben size sağlam temellerle, sağlam sözlerle geldim. Yani ben bunu bitireceğim. Hani bitmezse bile çok az bir şey kalacak diyeceksiniz. Yani bu adam çalıştı, çabaladı ama olmadı. Az az kaldı diyecek. Yani öyle yüzüstü bırakmayacağız yani. Ya bitireceğiz ya kendimiz biteceğiz yani. Hiç yolu yok bunun. Bölgemizin en büyük sorunu gurbet. Her köyde, her mahallede gurbete gidiyor. Gurbet çok acıdır. Gurbeti herkes bilir. Gurbete giden de mağdurdur, kalan da mağdurdur yani. Ve yaptığım, düşündüğüm her şeyde gurbeti bitirecek, gurbeti azaltacak, gurbeti darbeleyecek projeler düşünüyorum. Tabii Karadere yolunda en önemlilerinden birisi. Şimdi Bahçecik yolundan girecek Diyarbakır otobüsü, ta şeye kadar, Samanya'ya kadar para bıraka bıraka girecek. Aynı şekilde İstanbul'dan gelen otobüs ya da tır Samanya'da oturacak, çayını içecek, sonra girecek Araklı içine alışverişini, meyvesini, sebzesini alacak. Gelecek Çatlak'tan, dağ başından, Çankaya'dan ekmeğini alacak, etini yiyecek. Lastiği patlayacak, lastiğini yapacak, otelde kalacak bilmem vesaire. Yani her kademesinde para bırakacak. Yani gurbeti bitireceğiz. Bakkalı, çakkalı, oteli, şeysi, istasyonu, lastik tamircisi falan. Diğer bir proje, Turup projesi diye projemiz var. Turup projesi. Turup, Araklı'nın en gözde yerlerinden birisi. Atıl vaziyette duruyor. En son işte bir millet bahçesi yapıldı. Allah aşkına olsun onu başlattı millet ormanı. Epey bir şey çıkmaya başladı ama eksik tabii. Biz buraya Arap turizmi dahil Türkiye'nin her yerinden turist çekecek proje yapacağız buraya. Ne olacak proje yapınca? Onlarca, yüzlerce insan gelecek, konaklayacak, yiyecek, içecek. Sen burada yaptığın kaymağı orada götürüp satacaksın. Burada ürettiğin yumurtayı orada götürüp yedireceksin. Arap da gelecek, şey de gelecek. Buraya inşallah bir çim saha, bir de suni çim saha olmak üzere iki tesis koyacağız Allah nasip ederse. Profesyonel takımların da kamp yaptığı, insanların konakladığı, eğlendiği, at bindiği, atarya bindiği yerler düşünüyoruz, hayal ediyoruz yani. Yine Araklı'da biliyorsunuz 60 yıllık bir kurulum var. Binaların hepsi eski. Kendisi, deniz kumuyla yapılmış. İbrahim Ustam bilir, İbrahim abi bilir. Eski binaların hepsi pabuç atılırdı eskiden. Ufak pabuçlar onun üstüne Deniz kumuyla yapılmış, incecik demirlerle yapılmış. Yani bir tır geçse, sert bir tır geçse hepsi devrilecek yani. Şu anda da zaten yapılar değişti. Kaloriferli şu bu atıl durumda duruyor oradaki binalar. Nasip olursa güçlü gidersek onları da kentsel dönüşümle tekrar şeye kazandıracağız. Birçok projemiz var daha. Mesela engelli okulumuz yok. Okullarla ilgili sıkıntılarımız var. Yani her alanda iş yapacağız. Artı Araklı'nın güçlü bir siyasi iradesi olacağız. Yani bu Trabzon'da da güçlü temsil etmek istiyoruz. Ankara'da da güçlü temsil etmek istiyoruz. Siz yeter ki şöyle güzel bir destekle bizi gönderin. Yani normal seçimle değil yani güzel bir destekle. Çünkü sadece belediye başkanı olarak görev yapmak istemiyorum. Kuvvetli bir siyasi irade olarak görev yapmak istiyorum ben. O yüzden kuvvetli dua edin bana ve kuvvetli bir destek istiyorum. Hepinizi saygılarla selamlıyorum.